Hakan Öztürk Medya Koçluğu Stüdyosu'ndan mutlu günler. Haberleri sunuyoruz. Ben Hüseyin ÇAKMAKÇI. Suriye'de kırk gün önce kaçırılan Milliyet Gazetesi foto muhabiri Bünyamin Aygün özgürlüğüne kavuştu.
Suriye'de kırk gün önce kaçırılan Milliyet Gazetesi foto muhabiri Bünyamin Aygün özgürlüğüne kavuştu. Suriyeli muhalif bir komutanla görüşmeye giderken alıkonulan Aygün, Milli İstihbarat Teşkilatı Dış Operasyonlar Başkanlığı'na bağlı sekiz kişilik bir ekip tarafından kurtarıldı. Gazeteci Aygün beraberindeki ekiple akşam saatlerinde Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Gazeteci Aygün'ün serbest bırakılması için meslektaşları tarafından İstiklal Caddesi'nde yürüyüş yapılmıştı.
İsrail merkezli havayolu şirketleri Türkiye seferleri beş yıl aranın ardından tekrar başlıyor. İsrail Ulaştırma Bakanlığı Ankara ile imzalanacak anlaşma sonrası güvenlik kuralları konusundaki anlaşmazlık yüzünden duran uçuşların yazın tekrar başlayabileceğini söyledi.
Havayolu şirketleri Türkiye'ye seferlere beş yıl aranın ardından tekrar başlıyor. İsrail Ulaştırma Bakanlığı Ankara ile imzalanacak anlaşma sonrası güvenlik kuralları konusundaki anlaşmazlık yüzünden duran uçuşların iki bin on dört yazında başlayabileceğini söyledi. Türk Hava Yolları bu yıl iki ülke arasında bir milyondan fazla yolcu taşıdı.
Amerika Birleşik Devletleri'ni vuran yılın ilk kar fırtınası en az on bir kişinin yaşamını yitirmesine neden oldu. Fırtına nedeniyle New York'ta okullar tatil edildi. Kamu çalışanlarına da izin verildi. Alınan önlemler sayesinde trafikte herhangi bir sıkıntı yaşanmadı.
Havayolu şirketleri Türkiye'ye seferleri
Amerika Birleşik Devletleri'ni vuran yılın ilk kar fırtınası en az on bir kişinin yaşamını yitirmesine neden oldu. Fırtına nedeniyle New York'ta okullar tatil edildi, kamu çalışanlarına da izin verildi. Alınan önlemler sayesinde trafikte herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Yeni göreve başlayan New York Belediye Başkanı Bill de Blasio ilk ağır sınavında halka önerilerde bulundu.
You do not need to travel today.
Eğer dışarı çıkmak zorunda değilseniz lütfen evde kalın. Eğer mecbursanız toplu taşıma kullanın. Evet, gecikme olacaktır fakat bu daha emniyetli. Bütün bunlar kentin yüzde yüz olarak çalışır duruma gelmesi için yardımcı olacak.
Full running order.
Perşembe gününden itibaren ülkenin özellikle kuzeydoğusunda etkili olan aşırı kar yağışı yaşamı durma noktasına getirdi. Özellikle New Jersey ve Boston gibi kentlerde trafikte aksamalar yaşandı. Ülke genelinde iki bin beş yüz uçuş da iptal edildi. Kar fırtınası Kanada'yı da etkisi altına aldı. Ülkenin güneydoğu kesiminde kar kalınlığı altmış santimetreye ulaştı. Hava sıcak.
Mısır'da anayasa referandum öncesi gerginlik tırmanıyor. Cuma namazı sonrası başkent Kahire, İskenderiye, İsmailiye, Feyyum şehirlerinde düzenlenen darbe karşıtı gösterilere polis sert müdahale etti. Olaylarda en az on yedi kişi hayatını kaybetti.
Mısır'da Ocak ayı ortasında yapılması planlanan anayasa referandumu öncesi gerginlik tırmanıyor. Cuma namazı sonrası başkent Kahire, İskenderiye, İsmailiye ve Feyyum şehirlerinde başlayan darbe karşıtı gösteriler gece boyunca sürdü. Çıkan olaylarda en az on yedi kişi hayatını kaybetti. İçişleri Bakanlığı yüz yirmi iki ihvan üyesinin gözaltına alındığını duyurdu. Göstericiler ateşli silah, molotof kokteyli, havai fişek ve bıçak kullanmakla suçlanıyor. Mısır'ın ikinci büyük şehri İskenderiye'de güvenlik güçleri ve göstericiler arasında kovalamaca yaşandı.
Irak'ın Anbar eyaletinde Sünni aşiretlerle ordu birlikleri arasında çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor. Cuma günü eyaletteki bazı noktalara Irak ordu tarafından yapılan baskınlarda en az yüz kişinin öldüğü belirtiliyor.
Irak'ın Anbar eyaletinde Sünni aşiretlerle ordu birlikleri arasında gerginlik devam ediyor. Cuma günü çıkan çatışmalarda en az yüz kişinin öldüğü belirtiliyor. Ülkenin üçte birini oluşturan Anbar eyaletindeki Felluce, Hit ve Tarmiye gibi şehirlerde şiddet olayları yaşanıyor. Irak'ın Şii Başbakanı Nuri el-Maliki'nin pazartesi günü Ramadi'de kendisini protesto eden kampları asker zoruyla dağıtması sonrası tansiyon yükseldi. Savunma Bakanlığı da vurduğu kampların görüntülerini yayınladı. Bölgede etkin olan El-Kaide yanlısı örgütlerin Maliki'ye karşı cephede yer aldığı belirtiliyor. Bağdat yönetimi de bölgeye takviye güç gönderme kararı aldı. Bu arada Türkiye Dışişleri Bakanlığı Ramadi'de görev yapan yaklaşık yetmiş beş Türk işçi için ek güvenlik sağladı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, başkanlık koltuğundan oturduğundan bu yana ilk kez Beyaz Saray'da iftar verdi. Trump'ın ilk iftar davetine ülkenin Müslüman toplum temsilcileri ve Müslüman kongre üyelerinden oluşan kırk kişilik küçük bir grup katıldı. Oruçların açılmasından önce kısa bir konuşma yapan Trump, tüm Müslüman alemin Ramazan ayını tebrik etti.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, başkanlık koltuğuna oturduğundan bu yana ilk kez Beyaz Saray'da iftar verdi. Trump'ın ilk iftar davetine ülkenin Müslüman toplum temsilcileri ve Müslüman kongre üyelerinden oluşan kırk kişilik küçük bir grup katıldı. Oruçların açılmasından önce kısa bir konuşma yapan Trump, tüm Müslüman aleminin Ramazan ayını tebrik ettiğini ve nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan ülkelerin temsilcilerini Beyaz Saray'da ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğunu ifade etti.
Ankara'da Başbakanlık binası yakınlarındaki Vekaletler Caddesi girişinde üzerinde bomba olduğu sanılan bir kişi güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi.
Ankara'da Başbakanlık binası yakınlarında Vekaletler Caddesi girişinde üzerinde bomba olduğu sanılan bir kişi güvenlik güçleri tarafından etkisiz hale getirildi. Başbakanlıktan yapılan açıklamaya göre elli iki yaşındaki Tuğrul B adlı şahıs korumalara kimliğini göstermeyi reddedip dur ihtarına uymayınca polis havaya ateş açarak zanlıyı gözaltına aldı. Zanlının olaydan birkaç dakika önce polise ihbar telefonu açarak kendi eşkalini tarif ettiği ve Başbakanlık önüne canlı bomba gelecek dediği öne sürüldü. İçişleri Bakanlığı zanlının psikolojik sorunları olduğunu belirtti.
Formula birin efsanevi pilotu Michael Schumacher kırk beşinci yaşına komada girdi. Kayak istasyonunda pazar günü geçirdiği kazanın ardından Fransa'nın Grenoble kentinde tedavi altına alınan Schumacher'in hayati tehlikesi devam ediyor.
Formula birin efsanevi pilotu Michael Schumacher kırk beşinci yaşına komada girdi. Kayak istasyonunda pazar günü geçirdiği kazanın ardından Fransa'nın Grenoble kentinde tedavi altına alınan Schumacher'in hayati tehlikesi devam ediyor. Schumacher'in eşi Corinna sabah saatlerinde hastaneye gelirken hayranları hastanenin dışında sessizce doğum gününü kutlamaya hazırlanıyor. Alman pilotun ailesi doğum günüyle ilgili bir mesaj yayınlayarak tüm dünyadan iyi dileklerini iletenlere teşekkür etti. Almanya basınında ise kayak kazası ile ilgili yeni iddialar gündeme geldi. Alman Bild gazetesi iyi bir kayakçı olan Schumacher'in istasyonda kiraladığı kayakların kazaya neden olduğunu öne sürdü. Hastanenin önünde bekleyişini sürdüren hayranları Schumacher'in yeniden sağlığına kavuşacağından ümitli.
Schumacher won ninety-one victory, but I wish him win ninety-second victory, uh, race for his life.
Schumacher doksan bir zafer kazandı ve doksan ikinci zaferini kazanmasını bekliyoruz. Bugün hayatı için yarışıyor ve en önemli zaferini kazanacak.
Most important victory.
Ferrari Hayran Kulübü'nün organizasyonuyla Grenoble'a gelen çok sayıda kişi Alman pilotun Formula bir zaferlerinden bahseden pankartlarla desteklerini gösterdi.
Küba'da araç ticareti yapılması için gereken özel iznin kaldırılmasının ardından fiyatlar yüzde dört yüz arttı. Yarım asır sonra devletten özel izne ihtiyaç duymadan otomobil almayı planlayan Kübalılar fiyatları görünce şaşkınlığa uğradı. Devlet tarafından satılan yeni ve ikinci el araçların liste fiyatı halkın alım gücünü aştı.
Küba'da araç ticareti yapılması için gereken özel iznin kaldırılmasının ardından fiyatlar yüzde dört yüz arttı. Yarım asır sonra devletten özel izne ihtiyaç duymadan otomobil almayı planlayan Kübalılar fiyatları görünce şaşkınlığa uğradı. Devlet tarafından satılan yeni ve ikinci el araçların fiyat listesi halkın alım gücünü aştı. Görelim bakalım aylık ücretle çalışan bir devrim işçisi bu fiyatla araba alabilecek mi? Kredi açsalar bile kırk yılda geri ödemesi zor. Sabah erken saatlerde otogalerilere akın eden Kübalılar fiyat listesini gördükten sonra hayal kırıklığı yaşadı. Ortalama maaşın yirmi dolar olduğu ülkede otomobiller doksan ile üç yüz bin dolar arasında satışa sunuldu. İkinci el otomobiller ise yirmi beş bin dolardan başlayan fiyatlarla alıcı bekledi. İki yıl önce yapılan reform sonrası özel izinle otomobil alınmasına izin verilmişti.
Haberleri sunduk. Biraz sonra gazete yorumlarıyla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın, bizden ayrılmayın. Tekrar hoş geldiniz. Dünyada ve Türkiye'de gündemde neler var? Bunlar gazetelere nasıl yansımış? Şu anda onlara bir göz atacağız. Öncelikle ilk gazetemiz Posta. Posta gazetesine bakacağız. Biliyorsunuz Ukrayna Savaşı nedeniyle Trump ile Putin defalarca bir araya gelmeye çalışmış ve iptal edilmişti. Ee, en son Alaska'da bir araya geldiler. Amerika ile Rusya arasında en yakın nokta olan Alaska'da bir araya geldiler. Bu konuyu Posta gazetesi nasıl değinmiş ona bir bakalım. Buz üstünde sıcak temas. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarihi zirve için Alaska'nın Anchorage kentinde bir araya geldi. Trump, Putin'i Elmendorf Richardson ortak üssünde karşıladı. İki liderin yedi yıl sonra ilk kez yüz yüze görüştüğü zirve daha önce açıklandığı gibi baş başa olmadı. Trump'a Dışişleri Bakanı Rubio ve özel temsilcisi Witkoff, Putin'e ise Dışişleri Bakanı Lavrov ve danışmanı Ushakov eşlik etti. Sembolik anlamı taşıyan Alaska'da bir araya gelen iki lider e, savaşı sonlandırması için e, görüşmeler yapıyorlardı. E, bazı gözlemciler Putin'i önde görürken bazı gözlemciler ise B iki bombardıman uçaklarını Putin'in üzerinden e, uçuran e, Trump'ı önde görüyorlar. E, bu konu hakkında e, ilerleyen günlerde haberleri izlemeye devam edeceğiz. İkinci haberimiz Hürriyet'ten. Hürriyet'te bir e, turizm haberi. İstanbul'da yeni bir dönem başlıyor. Kültürel ve turistik değeri öne çıkan proje binler yıl, binlerce yıllık miras araç gürültüsünden arındırılacak. E, haberimize bakarsak Hürriyet'te tarihi yarımada trafiği değişiyor. İlk etapta Sirkeci, Harem, arabalı vapur hattı Yenikapı'ya taşınacak. Sultanahmet, Ayasofya ve Topkapı Sarayı bölgesi tamamen yayalaştırılacak. Otobüs öncelikli şerit projelerinin ilki Vatan Caddesi'ne hayata geçirilecek. Sarayburnu ve Cankurtaran bölgelerindeki oteller çevresi özel araçlardan arındırılacak. Yarımada projeyle nefes alacak gibi gözüküyor. İstanbullular ve turistler binlerce yıllık tarihin sesini daha net duyabilecekler.
Diğer haberimiz Nuran Çakmakçı imzasıyla Hürriyet gazetesinde bir eğitim haberi. İngilizce dersine yeni model. Milli Eğitim Bakanlığı İngilizce öğretim modelini değiştirdi. Dinleme, konuşma, okuma, yazma gibi dil becerilerine yönelik etkinlikler yeniden planlandı. Konuşma ağırlıklı etkinlikler arttırıldı. Her öğretim döneminin başında dört hafta tekrar yapılacak. Yeni model bu eğitim döneminde başlıyor. Çoğu devlet okulunda okuyanın baş ağrısıdır. Yıllarca İngilizce dersi alıp da İngilizce konuşamamak. Milli Eğitim Bakanlığı da bununla ilgili bir adım atmış. Umarız başarılı olur. Sıradaki gazetemiz ve Korkusuz. Korkusuz'dan bir cinayet haberi. E, haberimize bir bakalım. Karıma uzun uzun baktı cinayeti. Antalya'da katıldığı düğünde eşinin eski nişanlısını gören S S kıskançlık krizine girdi. İddiaya göre ekmek bıçağını çeken genç, karısının eski nişanlısı Ali Burgucu'yu defalarca bıçaklayıp öldürdü. Yanındaki arkadaşlarını da yaraladı. Tutuklanan S S'nin ifadesinde Ali karıma uzun uzun baktı. Arkadaşı da eşimi rahatsız etti deniliyor diye öğrenildi. Bu türlü şiddet haberlerini hem gündemimizden hem de medyada görmek istemiyoruz. Bu sefer akıl almaz bir kaza haberiyle karşınızdayız. Yine Korkusuz Gazetesi. Korkusuz Gazetesi olaya nasıl değinmiş bir bakalım. Görülmemiş ölüm başlığını atıyor. Hafriyat kamyonu yolda yerinden çıkan kilit taşını fırlattı. Karşıdan gelen otomobilin arka koltuğundaki çocuk öldü. Konya ailesinin otomobiline karşı yönden gelen hafriyat kamyonunun tekerini fırlattığı kilit taşı isabet etti. Gevşeyip çıktı anlaşılan taş büyük bir hızla aracın ön camından içeri girdi. Taş arka koltukta oturan annesinin yanında oturan üç buçuk yaşındaki Teoman Konya'nın başını isabet etti. Hastaneye kaldırılan Teoman doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Konya çifti sorumluluğu bulunanların ortaya çıkarılması için savcılığa başvurdu. Ancak savcılık kovuşturmaya yer yoktur dedi. Anayasa Mahkemesi'ne başvurduklarını söyleyen Baba Konya, bizim evladımız öldü ama yargı kovuşturmaya gerek duymadı. Hareket kabiliyeti olmayan Taş tek sorumlu ilan edildi. Kamyonun ait olduğu belediye bize bir başsağlığı bile dilemedi. Adaletin tecelli etmesini bekliyoruz dedi. Hafriyat kamyonları ve belediyelerin e, e, önlemleri arttırarak, e, denetimlerini arttırarak, daha sıkı e, işlemler yaparak bu türlü kazalara sebebiyet verilmemesini umuyoruz. Bir diğer haberimiz Akşam Gazetesi'nden savunma ile ilgili bir haber. E, T C G İstanbul'da tam isabet. Roketsan'ın Milli Dikey Atım Lançer Sistemi T C G İstanbul fırkateyninden savunma füzesi F S A D'yi başarıyla test etti deniliyor.
Mavi Vatan'ın hava savunma kabiliyetinde önemli bir adım daha atıldı. Sinop açıklarında gerçekleştirilen testte T C G İstanbul'a yerleştiren Midlas'tan fırlatılan Hisar D R F hedef İHA'yı tam isabetle vurdu. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, hava savunma ağı çelik kubbenin unsurlarının aktif olduğunu belirterek sistem noktasal değil, Mavi Vatan'ı da kapsayacak şekilde koruma sağlayacak dedi. Bu e, tatbikatla da kritik bir başarıya imza atıldı. E, yerli üretimin gücü bir kez daha kanıtlanmış oldu. Akşam gazetesinden devam ediyoruz. Çevreyle ilgili bir habere bakalım. Haberin ayrıntılarına göz atarsak, plastik şişeye sınırlama. Sıfır atıkta yeni aşamaya geçildi. Tek kullanımlık plastik ürünlere kısıtlama gelecek. Yeniden kullanım ve yeniden dolum dönemi başlayacak. Biliyorsunuz hepimizin kullandığı plastik şişelerin doğada uzun süre kalıyorlar. Bu uygulama ile birlikte şişelerin sürdürülebilir geleceğin bir parçası olmasını hepimiz dört gözle bekliyoruz. Haber turumuzun sonuna gelirken yüzümüzü gülümseten bir haberle e, tamamlıyoruz haber turumuzu. Bugünün en ilginç ve yürek ısıtan haberlerinden bir tanesi Van'dan. Haberin ayrıntılarına bakarsak Posta Gazetesi'nden. Van'da tır şoförlüğü yapan Müslüm Tunç, arabesk müziğin unutulmaz ismi merhum sanatçı Müslüm Gürses'e benzerliğiyle görenleri şaşırtıyor. Saçı, giyimi, sesi ve yaşam tarzıyla tam bir Müslüm Gürses olan Tunç, Saim olan adını bu benzerlik nedeniyle altı ay önce Müslüm olarak değiştirdi. Tunç, zaten herkes bana Müslüm diyordu. İsim değişikliğini de bu nedenle yaptım. Benzerlikten çok mutluyum. Müslüm Gürses'e benzemek bir ayrıcalıktır diyor. Müslüm Gürses'in yüreklerde yaşadığını bu haberle tekrar anlamış olduk. Evet sayın seyirciler, bugünlük bültenimiz bu kadar. Ee, diğer bültenlerimizde yine haberlerimiz ve gazete başlıklarımızda karşınızda oluncaya kadar esen kalın.